Ah!
Optimus, kara enerjona bu kadar çok maruz kalmamız gücümüzü tüketiyor.
Şu an vazgeçemeyiz.
Optimus!
Bunca seneden sonra bile Optimus, sen hala gücünün doruğundasın. Birliğim, yakalayın onları.
Temiz. Burada bekleyin. Bizi yavaşlatıyorlar ve yaralanabilirler. Burada kaldıkları sürece başları derde girmeyecektir.
Çok gergin bir andı.
Gerçekten mi?
Bu gerginliğe bulaşmamız senin hatandı. Ne düşünüyordun Miko?
Size beni izleyin dedim mi?
Bizden grup olmamızı istedin. Bu birlikte çalışmak demek değil mi?
Belki de yalnız takılmaya karar verdim.
Belki de güvenliğinden endişe duydum.
Aa, çok üzgünüm. Senin adın Optimus mu? Bulkhead beni koruyor. Sana gerek yok.
Aa, kesin şunu. İkiniz de.
Hey hey hey, Ref, sorun yok.
Evet, her şey yolunda.
Ah, robotlarımız bizi almaya gelecek.
Evet, bizi eve götürecekler.
Nereden biliyorsunuz?
Ref, bak. Sence bu ne?
Önemli bir şey. Çok önemli.
Uyan bakalım seni sersem inatçı ajan.
Ananı kurabiye mi yaptın?
Evet.